Aşırı fırtına nedeniyle Ordu'nun Fatsa ilçesinde 3 tekne suya gömülürken, teknelerini kurtarmak isteyenler de boğulma tehlikesi atlattı. Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar limana giderek incelemelerde bulundu ve tekne sahipleri ile bir görüşme yaptı. Fırtınada esen rüzgarın saatte 56 kilometre hızla estiği öğrenildi.
Böyle durur vallahi.
Başkanım geçmiş olsun. Limanımızda maalesef birkaç tane teknemiz battı. Şu an son durum hakkında size bilgi alabilir miyiz efendim?
Biz de olayı duyar duymaz olay meyhanine geldik. Dün akşamdan itibaren başlayan ve beklenen bir fırtınayla birlikte bazı teknelerimizde batma işlemi gerçekleşti. Sorunun daha büyümemesi açısından ve sorunun çözümü açısından da burada bir gözlem yapıyoruz. İşin uzmanı arkadaşlar da burada. Liman başkanımız da olayın takipçisi. Teknelere batan hemşerilerimize geçmiş olsun diyoruz. Elimizden ne gelirse yapacağımızı da belirtmek istiyoruz.
Geçmiş olsun başkanım.
Rabbim beterinden korusun. İbrahim burada. Ne zaman sakinleyecek? Gece devam ediyor.